Gece çocuklar istemişti. Muhallebili irmik tatlısı şahane. Bak şimdi. Oo, mis gibi. Vallahi. Hayırlı akşamlarınız olsun, geceleriniz olsun. Bizim çocuklarımız bir sütlü tatlı istedi. Size muhallebili irmik tatlısı yapacağım. 3 su bardağı şekerimiz var. 2 su bardağı sütümüz, 3 su bardağımız suyumuzu karıştırıyoruz. Şekeri döküyoruz içine. Ocağımızın altını yakıyoruz. Onu hafif bir ılıtıyoruz. Tamam mı? O arada bizim irmiğimizi kavurmaya başlıyor. Bizim çocuklar çok seviyor sütlü tatlısı. Hele ki oğlan seviyor. Sabahları giderken ağzını atıştırsın diye vallahi yapıyorum. Hiç aksatmadan mutfakta sütlü tatlı yapıyorum. Yağımız erisin. 125 gram margarin veya tereyağı kullanın. Ben margarin kullandım. Bir çay bardağı kadar da sıvı yağ koydum. Şimdi o erisin. İrmiğimizi dökeceğiz. Yavaş yavaş pembeleşmeye başlıyor irmiğimiz. Aslında ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey yaparken şarkılı türkülü yapıyorum ama böyle mırıldanarak çok seviyorum. Kafanızı şişirmeyeyim diye söylemiyorum. Bazen de söylerim ha, beni affınıza sığınıyorum. Çünkü seviyorum. İş yaparken de kendim ne bildiğimiz türküler değil, kendim bile uyduruyorum ha. Nani ni nay nay nani nay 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 ni nani nay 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 nani nani nay nay nay. Evet, pembeleşti. Şimdi sütlü ılık suyumuzu dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, muhallebesine bir yumurta, 1 su bardağı şeker koydum. Bir kaşık normal un koydum. 3 kaşık buğday nişastası koydum. 1 litre sütümü döküyorum içine. Ondan sonra şöyle iyice bir karıştıralım, eritelim. Muhallemizi yapalım. Şöyle göz kararınca yağ koyalım. Ondan sonra birazcık da krema koyalım şöyle. Göz kararınca koyun yani. Fazla koymayın. Yani yaklaşık 1, 1,5 veya 2 yemek kaşığı krema koyun. Ondan sonra bunu iyice bir karıştırın. Evet. İmrik helvamız tane tane oldu. Şöyle altına bölüyoruz.
İrmiğimizin tabanını, ya irmiğin yarısını kare borcama, dikdörtgen borcama döktüm, düzelttim. Şimdi muhallebimizi döküyoruz şöyle. Evet, kremamızı düzelttik güzelce. Şimdi tekrar irmiğimizi koyuyoruz. Şöyle dağıtalım. Çünkü düzelteceğiz.